Bunun iki yüz elli üç yüz libre civarında olduğunu tahmin ediyorum. Evet. Çünkü şöyle, onun için saklanıyor zaten. Bu şimdi meşhur bir hikaye vardır. E, Safevilerle Osmanlılar sürekli sidik yarışında biliyorsunuz. Safevilerden bir yay geliyor. Diyorlar ki bunu Osmanlı ülkesinde kurabilecek pehlivan var mı diye. Hakikaten kimse kuramıyor yayı. Bunlar da bir iki deniyorlar, meniyorlar, kuramayınca e, haremde e, ya da işte Haso'da yakınlarında bir yerlerde duvar asıyorlar. Biliyorsunuz bu zülüflü baltacılar var. E, hareme girebilen hadım edilmemiş yegane erkek. Yanında koğuşları var. En güvenilir adamlar bunlar. Ve dertleri, işleri de odun kesip saraya getirmek. Onun için baltacı. Ve aynı zamanda Enderun öğrencisi de. Mesela ben hikayeyi ilk dinlediğimde Osmanlı ne aptalmış ya, biraz pazu kuvveti olan her, herkesi sadrazam yaparsan tabii yıkılırsın diye bakıyordum. Halbuki herif zaten Enderun'da yetişiyor. Zaten herif e, sadrazam olabilecek eğitimi alıyor ama adamların hani bugünkü C V'lerde extracurricular activities diye bir bölüm var ya, sen Harvard'da bitirmişsin ama nerdsin, tamam mı? Hayatın boyunca başka bir bok yapmamışsın. Oraya bir yüzme yarışında bir şey kazandıysan Amerika'da senin şirket onu, ona bakıp alıyor. Extracurricular activity'ne bakıyor. Aynısını Osmanlı yapıyor. Zaten herif Enderun mezunu ama aynı zamanda iyi bir okçu. Sen gel bakayım diyor. Bu herif de o duvardaki yayı bakıyor lan ne buluyor? Cart diye kuruyor. Tabii ağır bir yayla hemen bir saniyede kurmuyor herhalde. O sırada birisi bir görüyor. Aa kurdum o yayı diye. Bu tabii panik oluyor çünkü orada dur lan mur lan falan bunu çıkartıyorlar sadrazamın önüne. Kurdum mu lan diyor, kurdum diyor. Kur bir daha diyor, kuruyor. Tamam bekle diyor. Bunu bir hamama sokun. Hazırlayın, yıkayın. Padişahın huzuruna çıkacağız. Çıkarıyor padişahın huzuruna. Kurdum lan kurdum. Orada da bir kuruyor. Tamam diyor. Çağırıyorlar Safe, Safevi elçisini. Kuramaz demiştin yayı diyor. Çağırın diyor şey Hüseyin, adı da Hüseyin, Baltacı Hüseyin. Hüseyin bunu kuruyor. Bir de çekip geri Safevi elçisini de kırıyor. Ama Safevi elçisine kapağı kapatıyorlar, yolluyorlar. Ondan sonra herif Paşa. Baltacı Hüseyin Paşa bu paşa işte.
Hmm.
Ama benim gençken bu hikayeyi ilk duyduğumda zannettiğim geri zekalı hamasi hikaye değil. Adam zaten Enderun mezunu. Evet. Yani sağlam kafa sağlam vücut da olur lafı söylendiğinde bunu Plato da söyledi, Osmanlı da biliyordu, Mustafa Kemal de biliyordu. Aklın yolu bir. Evet.
Bu yaylar temsili mi hocam hakikaten?
Hayır, gerçekten, gerçekten.
Herifler gelmişler. En alttaki de davetli mi?
Evet.